Başkanım. Ya doksan günlük bir süremiz var eğer yağışlar da olmadıktan sonra inşallah bir şey. Aylık ortalama ne kadar geçiyor? Her bir parselde, her bir parselde elli adet, elli altı adet, her bir adada, adada da yedi adet.
Yedişer adet var başkanım.
Toplamda üç yüz doksan iki adet, burada üç yüz otuz altı adet şeklinde.
Öbür tarafta da üç yüz otuz altı başkanım.
İşte daha sonra sınırımız zaten hemen bir altta bir köy sınırı var.
Evet.
Ee, bize şimdi Sayın Başkanımız da şeye göre, yani bu taşları çöpe atmayalım.
Tabii başkanım biz e,
He.
Bu taşları sınırda istifleyelim.
israf olmaması adına başkanım şöyle bir şey yapalım.
Daha sonradan duvar yapılır diye düşündük ama Şahin Başkan az önce onun işaretini yaptı.
Bir hatasını yapalım başkanım. Yani boş olmasın.
Yani yoksa çöpe gidiyor bu.
Doğru yazık.
Büyük bir maliyetten de kurtulmuş oluruz. Yani güvenlik amaçlı. Önemli yetkili anahtarları her şeyini test ettik.
İnşallah Kurban Bayramı'nı yetiştirebilsek iyi olur.
İnşallah zorlayacağız Sayın Başkanım.
Sayın Genel Sekreterim, onu zorlayalım yani bir
Yetiş, İnşallah yetiştireceğiz.
Başka bir ki bak makinemiz orada başkanım.
bayram.
O dereden çıkartıyorlar. Dereden makineden bir daha.
Urfa'nın önemli ihtiyaçlarından biri de burada mezarlık yolu. Tabii eksiklerimiz çok ama bunu zamanla peyderpey gidermeye çalışıyoruz. Bu da önem verdiğimiz hususlardan biri. Çünkü köy içinden geçen o dar mezarlık yolu özellikle özel günlerde, bayram gibi günlerde çok ciddi izdihama sebebiyet veriyor. Burada tabii çeşitli istimlaklar vardı. Onları hallettikten sonra e, bütçemizin de el verdiği ölçüde e, biraz gecikmeli de olsa Bu yola e, başladık. Şimdi inşallah Allah nasip ederse en yakın zamanda bu yolu açmayı e, planlıyoruz. Bu yol açıldığında hakikaten Urfa halkı için de büyük bir rahatlama olacak. Özellikle o özel günlerde olan izdihamdan e, bir an evvel Urfa halkını kurtarmak lazım. Bununla beraber bir de e, yeni mezarlık alanı, tabii artık mezarlık alanımız da dolmak üzere. Onunla da ilgili ihalemizi yaptık ve şu anda e, faaliyet başladı orada. üç bin elli adet e, yeni mezar e, yeri arkadaşlar kazmaya başladılar. E, O da ileride olabilecek herhangi bir aksaklığı gidermek adına acilen almamız gereken kararlardan biriydi. İnşallah bu iki inşaatımız, faaliyetimiz bittiğinde Urfa için güzel bir hizmet olacak. Sonuçta belediyecilik biliyorsunuz doğumdan ölüme kadar devam eden bir hizmetler silsilesi. Bunlar da biz ölülerimize de çok önem veren bir topluluğuz, bir milletiz. Onun için ölülerimize saygı babından da hem yakınlarına hem kendilerine bir hizmet olsun diye bunu Urfa halkının istifadesine sunmayı planladık. İnşallah alnımızın akıyla bunları da bitirip hizmete sunarız.